Bilgiyi sevme. İnsan, akıl nimeti ve öğrenme yeteneğiyle donatılmış bir varlıktır. Hz. Adem yaratıldığında ona varlıkların isimleri öğretilmiştir. Allah insana değer vererek onu diğer varlıklardan üstün kılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de biz gerçekten insanı en güzel bir biçimde yarattık. Sonra onu aşağıların aşağısına indirdik. Ancak iman edip salih amel işleyenler başka. Onlar için devamlı bir mükafat vardır buyrularak insanlardan yaratılışlarına uygun güzel işler, yani salih ameller yapmaları istenmektedir. Güzel işlerin en başında ilim gelir. Çünkü insanı Allah'a yakınlaştıracak ve çevresine yararlı kılacak en güzel faaliyet ilimdir. Hz. Peygamber bir hadisinde Allah her kimin iyiliğini dilerse dinin inceliklerini anlama konusunda ona kabiliyet verir buyurur. Bilgi emek ve sabır ister. Hz. Peygamber kim ilim için yola çıkarsa Allah ona cennete giden yolu kolaylaştırır. Melekler hoşnutluklarından dolayı ilim talebesine kanatlarını serer. Sudaki balıklara varıncaya kadar yer ve gök ehli alim kişinin bağışlanması için Allah'a yakarır buyurarak ilmin değerini belirtmiştir. Doğru bilgiye ulaşma. Doğru bilgi, içinde şüphe barındırmayan, gerçeğe tam olarak uyan ve kesin güven duyulan bilgidir. Doğru kararlar alabilmek ve doğru davranışlar sergileyebilmek için doğru ve güvenilir bilgilere ihtiyaç vardır. İslam, hayatın her anında doğru bilginin yol gösterici olmasını ister. Yüce Allah bir ayette, hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur buyurarak doğru bilgiye ulaşma konusunda insanlara yol gösterir. Kur'an'ın bilgi konusundaki bu ilkesi İslam dininde ve kültürümüzde çok önemli bir yer tutar. Toplumumuz doğru bilgiye ulaşmada rehberliğe, hoca talebe, usta çırak ilişkisine de büyük önem verir. Bilgiyi ilk elden ve kaynağından öğrenmek günümüzde de öneminden bir şey kaybetmemiştir. İslam, bilgi kaynağının güvenilir olmasına da özel önem vermiştir. Bir ayette, Ey iman edenler! Eğer bir fasık size bir haber getirirse onun doğruluğunu araştırın. Yoksa bilmeden bir topluluğa kötülük edersiniz de sonra yaptığınıza pişman olursunuz buyrularak haberlerin doğruluğunun araştırılması istenmektedir. Aksi takdirde yalan ve yanlış bilgiler sebebiyle insanlar arasında sevgi ve saygı kalmaz, çeşitli adaletsizlikler ortaya çıkar ve toplumun huzuru bozulur. Faydalı bilgi ve bilgi ahlakı. İnsanın öğrendiklerinin mahiyeti önemlidir. Bilgi hem insanın kendisine hem de başkalarına yararlı olmalıdır. İnsan öncelikle kendisini donanımlı kılacak faydalı bilgiler edinmelidir. Asıl bilgilenme iradi olarak şahsiyeti geliştirme yönünde olmalıdır. Hz. Peygamber, kadın ve erkek her Müslümana ilim öğrenmek farzdır hadisiyle Müslümanlara gerekli bilgilerin öğretilmesini şart koşmuştur. Buna en genel anlamıyla ilmihal bilgisi denir. Ayrıca insan hayatı için gerekli her türlü bilgi edinmelidir. Okul süresi boyunca öğrenilecek mesleki bilgiler, dil, genel kültür bilgisi bu kapsamda değerlendirilir. Yüce Allah'ın Hazreti Peygamber'e hitaben "Rabbim benim ilmimi arttır de" şeklindeki emri, insanın hayatı boyunca öğrenmeye devam etmesi gerektiğini bildirir. İslam dininde her alanda olduğu gibi ilmin de bir ahlakı vardır. İslam alimleri ilmin ahlakını onunla amel etmek ve muhafaza ederek başkalarına aktarmak olduğunu belirtmişlerdir. Hz. Peygamber bu konuda şöyle buyurmuştur. Ancak iki kişiye gıpta edilir. Bunlar Allah'ın kendisine mal verdiği ve onu hak yolunda harcayan kimse ile Allah'ın kendisine ilim ve hikmet verdiği ve ona göre karar verip onu başkalarına da öğreten kimsedir. Bir diğer hadiste de bir ilim öğreten kimseye onların sevabında bir eksilme olmaksızın öğrettiği ilimle amel edenlerin kazandıkları sevap kadar sevap verilir buyurulmuştur. Bilgiyi başkasına aktarırken insanın kendisi de bilginin gereğini yapmalıdır. Bir ayette, kitabı okuyup durduğunuz halde kendinizi unutur da başkalarına mı iyilikle emredersiniz? Düşünmez misiniz buyrularak bilgi sahiplerine sorumlulukları hatırlatılmaktadır.
Bilgi ahlakı, bilgiyi gizlememeyi gerektirir. İnsanları uyarmak ve bildiğini kimseden esirgememek ilim sahibinin temel görevlerindendir. Allah Celle Celaluhu bir ayette bunları din adamları ve bilginler günah söz söylemekten ve haram yemekten sakındırsalardı ya, yapmakta oldukları şey ne kötüdür buyurarak bilgi sahiplerini uyarır. Bilginin kişisel çıkarlara alet edilmesi de bilgi ahlakına ters düşer. Allahu Teala bu konuyla ilgili olarak şöyle buyurur. Şüphesiz Tevrat'ı biz indirdik. İçinde bir hidayet, bir nur vardır. Allah'a teslim olmuş nebiler onunla Yahudilere hüküm verirlerdi. Kendilerini Rab'be adamış kimseler ile alimler de öylece hükmederlerdi. Çünkü bunlar Allah'ın kitabını korumakla görevlendirilmişlerdi. Onlar Tevrat'ın hak olduğuna da şahit idiler. Şu halde siz de insanlardan korkmayın, benden korkun ve ayetlerimi az bir karşılığa değişmeyin. Hz. Peygamber de ilmi alimlere karşı övünmek, cahillerle münakaşa etmek ve insanların teveccühünü kazanmak için öğrenmeyiniz. Kim böyle yaparsa o kimse ateştedir diyerek ikazda bulunur. Bilginin kullanımı ve muhafazası. Bilgi ahlakı, kullanımı ve muhafazası en az bilgiyi elde etmek kadar önemlidir. Bilgi, kötü niyetli insanların eline geçtiğinde felakete dönüşebilmektedir. Özellikle son iki yüzyılda insanlık bu sebepten büyük acılar çekmiştir. Savaşların yaşanması, atom bombasının kullanılması, tabii kaynakların hızla yok edilmesi ve çevre felaketleri bilginin kötüye kullanılmasının sonuçlarıdır. Bilgi, günümüzde insanlığın faydasına olduğu gibi zararına da kullanılabilmektedir. Bilgiye sahip olmak, ahlakına da sahip olmayı gerektirir. Bilenlerin sorumluluğu daha fazladır. Bilgi sahibi kendine, topluma, çevreye ve Allah'a karşı sorumludur. Bilgiyle insanları hayra çağırmalı ve bütün varlıklara merhamet duymalıdır. Bilgi ve diğer bütün nimetlerin emanet olduğu unutulmamalıdır. Yüce Allah bir ayette, İnsanların kendi işledikleri kötülükler sebebiyle karada ve denizde bozulma ortaya çıkmıştır. Dönmeleri için Allah yaptıklarının bazı kötü sonuçlarını dünyada onlara tattıracaktır buyurarak bilginin amacı dışında kullanılmasının kötü sonuçlar doğuracağını bildirir.
İnsanlar yüzyıllar boyunca ürettikleri bilgileri muhafaza edebilmek için kitaplar yazmışlar ve bunların nesilden nesile aktarılması için kütüphaneler kurmuşlardır. Örneğin, on binlerce eseri içinde barındıran Süleymaniye Kütüphanesi hem bilginin muhafazası hem de insanların faydalanması gibi önemli işlevleri yerine getirmektedir.